Sizce Ay küçümsenecek bir düşman mı? Ay sizi öldürmek istiyor. Evet ve bunu başarmanın binlerce yolu var. Vakum havayı akciğerlerinizden çeker. Radyasyon vücudun derinliklerindeki hücreleri yakar. Metalden daha keskin olan minik tozlar her uzay giysisinin içinden sızarak akciğerlerinizi kanlı bir lapa haline getirir. Cildinizi vücudunuzdan söker. Burada her nefes, her adım, her hata ölümcül bir risk. Son kez bir insan Ay'a NASA'nın Apollo 17 misyonu sırasında Aralık 1972'de dünyanın tek uydusunun yüzeyine basmıştı. O zamandan beri yarım yüzyıldan fazla bir süre geçti. Ancak insanlık hala Houston sükunet üssüne iniyoruz gibi bir şeyi duymayı başaramadı. 12 kişinin Ay'a inişi NASA'nın en büyük başarılarından biri olmaya devam ediyor. Belki de en büyüğü. Ay'a iniş yapan her 6 sefer sırasında 2 astronot Ay yüzeyine çıkıyor ve biri yörünge modülünde kalıyordu. Böylece Ay'da 12 dünya vatandaşı bulundu. Her seferinde yüzeye iniş sırasında astronotlar kaya örnekleri topladılar, fotoğraflar çektiler, deneyler yaptılar, bayraklar diktiler ve sonra eve döndüler. Ancak Apollo programı döneminde bu, nispeten kısa, Ay'daki insan varlığını uzun süreli hale getirmedi. Apollo 17 ekibinin 11 Aralık 1972'de Ay'a son kez iniş yaptığından ve burada 3 günden fazla süre kaldığından bu yana yarım yüzyıldan fazla zaman geçti. Bugün insanları dünyanın dev tozlu uydusuna geri döndürmek için yeterince neden var. Araştırmacılar ve girişimciler uzun zamandır mürettebatın yer alacağı bir ay üssü kurulmasını savunuyorlar. Ay'da kalıcı bir araştırma istasyonu, bir sonraki mantıklı adım. Oradan dünyaya sadece 3 günlük bir yolculuk olurdu. Ay üssü uzak uzayda görevler gerçekleştirmek amacıyla yakıt depolarının yerleştirileceği bir yer haline gelebilir. Daha önce görülmemiş uzay teleskopları oluşturulabilir. Mars'a uçuşu kolaylaştırabilir ve gezegenimiz ve tek uydusunun oluşumu hakkında eski bilimsel sırları çözmeye yardımcı olabilir. Böyle bir istasyonun inşası dünya dışındaki ekonominin refahını teşvik edebilir. Belki de Ay'daki uzay turizmi etrafında gelişen bir ekonomi bile oluşabilir. NASA ise Ay'a bir sonraki ziyaretin Artemis programı kapsamında gerçekleşeceğini ve bu programa ilk kez kadınların da katılacağını vaat etti. NASA'nın Artemis adlı yeni Ay programı 2017 yılında oluşturuldu ve başlangıçta astronotların 2024 yılında Ay'a gidecekleri planlanmıştı.
Daha sonra insanlı misyonun süresi 2025 yılına, ardından 2026 yılına ertelendi ve şimdi planların tekrar değiştiği ortaya çıktı. Basın toplantısında NASA yetkilileri, astronotları Ay'a götürecek uzay aracındaki teknik sorunlar nedeniyle dünyanın uydusuna dönüşün 2027 yılının ortalarından önce gerçekleşmeyeceğini bildirdi. Ancak bu gecikmenin temel nedenlerine geri dönelim. Peki 21. yüzyılda bir kez daha insan için küçük bir adım ama tüm insanlık için dev bir sıçramanın yeniden doğuşuna engel olan ne oldu? Herhangi bir uzay uçuş programının, özellikle insanlı misyonların en büyük sorunu her zaman projelerin yüksek maliyeti olmuştur. NASA'nın 2022 mali yılı bütçesi 24,04 milyar dolar olarak belirlendi. Bu da başkanın 24,8 milyar dolarlık talebinden 800 milyon dolar daha az. Biden yönetimi 23 yılı için bütçeyi neredeyse 26 milyar dolara çıkarmak üzere ABD Kongresi'ne başvurdu. Karşılaştırma için ABD'nin 23 yılı savunma bütçesi yaklaşık 858 milyar dolar oldu. Donald Trump döneminde NASA'nın bütçe harcamalarının 25 milyar dolardan 26 yılında 20 milyar dolara düşmesi bekleniyordu. Yine de ilk bakışta bu tür finansman miktarları büyük görünebilir. Eğer bu miktarın ajansın tüm departmanları ve onların iddialı projeleri arasında dağıtıldığını, örneğin James Webb Uzay Teleskobu, Space Launch System ağır yük roketi ve Güneş, Jüpiter, Mars, asteroid kuşakları ve Kuiper kuşağıyla Güneş sisteminin sınırlarına uzak görevler gibi projeleri dikkate almazsak. Karşılaştırma için NASA'nın ABD devlet bütçesindeki payı 1965 yılında %4'le zirveye ulaştı. Son 40 yılda %1'in altında kaldı ve son 15 yılda devlet bütçesinin %0,3'üne yaklaştı. NASA'nın 2005 yılı raporunda Ay'a dönüşün ajansa 13 yıl boyunca yaklaşık 104 milyar dolara mal olacağı hesaplanmıştı. Enflasyon dikkate alındığında bugünkü değeriyle 170 milyar dolar. Oysa Apollo programı modern hesaplamalarla yaklaşık 150 milyar dolara mal olurdu. Bu nedenle NASA'nın bütçesi Ay'a iniş planlarını gerçekleştirmek için çok küçük. Hükümetin Ay'a dönüş fikrine olan desteği ve bağlılığının gerçek itici gücü, Amerikan halkının politikacılara oy vermesi ve onların önceliklerini şekillendirmesine yardımcı olmasıdır.
Ancak dünyanın tek uydusunun keşfetmeye olan kamu ilgisi yetersiz. Apollo programının zirve döneminde Buzz Aldrin ve Neil Armstrong Ay'a ayak bastıktan sonra Amerikalıların yalnızca %53'ü projeyi tamamen haklı buldu. Daha sonra uzun bir süre boyunca bu sayı %50'nin altında dalgalandı. Bugün Amerikalıların çoğu NASA'nın bu aşamada Ay'a dönüşü öncelikli hedef haline getirmesi gerektiğini düşünüyor. 2018 Aralık ayında Insider anketinde ülke çapında katılımcıların %57'sinden fazlası böyle bir adımın ajans için önemli olduğunu belirtti. Ancak bunların sadece %38'i insanların iniş yapması gerektiğini savundu. Geri kalan %19'u ise uydunun keşfini robotların da yapabileceğini belirtti. Birçok uzay meraklısı çoktan Ay'da kalıcı bir üs inşa edileceğini umuyor. Ancak uydunun yüzeyindeki sert koşullar, insanlığın yaşaması ve gelişmesi için ideal bir yer olmasını sağlamıyor. NASA'nın sınırlı bütçesi, insanların Ay'a geri dönmemesinin tek nedeni değil. Dünyanın uydusu öncelikle 4,5 milyardan fazla yıldır var olan birçok krater ve kayayla dolu ölümcül bir tuzak. Yeni Ay yarışı katılımcılarının karşısında birçok zorluk var. Ölümcül radyasyondan kolonistlere düzenli olarak erzak göndermeye ve mikro yerçekimi koşullarında tuvalet ihtiyacını gidermeye kadar. Bizse daha az belirgin bir sorunu ele alacağız. Kolonistlerin ay tozunun etkilerinden nasıl kaçınacakları. Bu hem insanlar hem de teknoloji için tehlikeli ve bununla mücadele etmek için milyar dolar harcamak gerekecek. 1960'larda kült yazar Arthur Clarke, Ay Tozu adlı romanını yazdı. Burada 21. yüzyılda insanlar dünyanın uydusunu kolonileştiriyor ve yüzeyde toz yürüyüş araçlarıyla hareket ediyorlardı. 20. yüzyılın ortalarında bazı bilim insanları ve düşünürler, Ay'ın 10 metre kalınlığında bir toz tabakasıyla kaplı olduğunu öne sürdüler. ABD'de insanlı ay inişine hazırlık olarak Ranger programı yürütüldü. İnsansız uzay araçları yüzeyin fotoğraflarını çekmek ve video kaydı yapmak için fırlatıldı. Temmuz 1964'te fırlatılan Ranger 7, yüksek kaliteli fotoğraflar çekti ve yüzeye çarptı. Böylece toz tabakasının kalınlığının sadece birkaç santimetre olduğu anlaşıldı. NASA, tozun uzay giysilerine ve ekipmanlarına yapışıp yapışmayacağını, insanların hareketini nasıl etkileyeceğini ve iniş modülünün kalkış modülünden ayrılmasına engel olup olmayacağını bilmiyordu.
Mühendisler iniş sırasında motorların toz kaldıracağını düşündüler. Bu yüzden Apollo 11 ekibini kötü görüş koşullarına hazırladılar ve gemiyi birçok sensörle donattılar. Ay'a iniş, geminin yüzeyle etkileşimini azaltmak için mümkün olduğunca yumuşak bir şekilde tasarlandı. Ay'a ilk ayak basan insanlar ay tozunun çok ince ve keskin olduğunu hızla fark ettiler. Rüzgar ve suyun yokluğunda toz parçacıkları düzleşmez ve keskin kalır. Yapışma o kadar güçlüdür ki Apollo astronotları tozun yapışmasını bacakları, kolları ve kaskı ince bir toz tabakasıyla kaplayan canlı, sürünen bir maddeye benzetmişlerdir. Surveyor programı ve Apollo deneyleri bilim insanlarının mikropartiküllerin ay yüzeyinin üzerinde neredeyse birbirleriyle etkileşime girmeden süzüldüğü sonucuna varmalarına yardımcı oldu. Sürekli olarak yeni katmanlar oluşuyor, meteorlar ay yüzeyine çarpıyor, kayayı ısıtıyor ve çoğunlukla silikondan oluşan karışımı karıştırıyor. Ay bazı bölgelerde birkaç santimetre derinliğinde güneş rüzgarı ile etkileşim nedeniyle elektrostatik olarak yüklenmiş, aşındırıcı ve son derece yapışık olan ve çok hızlı bir şekilde uzay giysilerini, araçları ve sistemleri kirleten ince bir ay tozu tabakasıyla kaplıdır. Kirlenmeleri temizleme girişimleri uzay giysileri ve ekipmanlarında derin çiziklerle sonuçlanıyor. Tozun ekipmana yapışması güneş radyasyonunu aktif olarak emmesi nedeniyle aşırı ısınmasına neden olabilir. Ay regolitinin yani toprağın üst tabakasının özelliklerini incelemek için astronotlar farklı yerlerden örnekler alıyor ve bunları hava geçirmez alüminyum kaplara yerleştiriyorlardı. Depolar dünyaya döndüğünde zaten hasar görmüş oluyordu. Toz duvarları ve sızdırmaz elemanları çiziyordu. 1960'ların başında NASA yönetimi uzay radyasyonu, zayıf yerçekimi ve astronotların psikolojik sorunları konusunda endişeliydi. Ancak toz en büyük sorunları getirdi. Birçok astronot Ay'daki en büyük zorluk olarak bunu hatırladı. Astronotlar ay tozunu sadece hava geçirmez taşıyıcılarda değil, aynı zamanda kendi üslerinde de dünyaya getiriyorlardı. 1960'ların ortalarında ay tozunun birleşimi hakkındaki fotoğraflara dayanarak çıkarımlar yapıldığında doktorlar geri dönen ekiplere karantina önerdiler. NASA'da ay tozu parçacıklarının sadece insanlara değil, bitkilere de tehdit oluşturabilecek patojenler içerebileceğinden endişe ediliyordu. Dönüş yapan astronotlar 21 gün boyunca izole edildi. Bu yüzden gazetecilerle, aileleriyle ve devletin önde gelen isimleriyle yapılan buluşmalar biraz komik görünüyordu.
Bilim insanları için astronotların getirdiği her gram uzay maddesi önemliydi. Bu yüzden onlardan dünyaya dönüşlerinde uzay giysilerini fazla temizlememeleri istendi. Toz, Ay modülüne ve ardından komuta modülüne sızarak mürettebatın eve dönüş yolunda birkaç gün boyunca onu solumasına neden oldu. Astronotlar ay tozunun kokusunu barutla karşılaştırdılar. Bu karşılaştırma soruları beraberinde getiriyor. Bileşim açısından ay tozu baruta uymuyor ve dünyada koku kayboluyor. Belki de neden ayda neredeyse sıfır olan nemdir. Ay tozunun insanlar üzerindeki etkileri hakkında ayrıntılar daha sonra özelliklerinin detaylı incelenmesinden sonra ortaya çıkmaya başladı. NASA'da patolog olarak çalışan Russell Kirschman, sık sık madencileri etkileyen ve astronotlara da zarar verebilecek silikoza dair bilgi verdi. Ay tozu parçacıkları dünyadaki silikatlarla birleşerek akciğerlerde fibrozise neden oluyor. Ancak regolit sadece insan akciğerlerine zarar vermekte kalmaz. 2018 yılında yapılan bir araştırma, laboratuvar koşullarında ay tozunun beyin hücrelerinin %90'ına kadarını yok ettiğini ortaya koydu. Ancak etki mekanizması henüz tam olarak anlaşılamadı. Bilim insanları, insanları yeni seferlere göndermeden önce çok katmanlı koruma sistemleri düşünülmesini tavsiye ettiler. Apollo uçuşları döneminde doktorlar tozun solunmasının zararlı olup olmadığını bilmiyorlardı. Sadece bir astronot akciğerlerinde ağrı olduğunu ve bronşit semptomları yaşadığını bildirmişti. Hastalık tedavi gerektirmeyen ve kendiliğinden geçen ay ateşi olarak adlandırıldı. 1969 yılında Apollo 12'yi tozla mücadele için fırçalar, bezler ve elektrikli süpürgeyle donattılar. Bu yöntemlerden hiçbiri işe yaramadı. Tortular ekipmandan ve uzay giysilerinden temizlenmedi ve astronotlar alaycı bir şekilde öfkelendiler. Bakın Grand Prix Ay aracı hareket ederken toz nasıl havalanıyor? Ayda astronotların ve kozmonotların uzay gemilerinde birçok şeyi onardığı yapışkan bantı kullanmak zordur. Apollo 17 ekibi Ay aracının arka kanadını gri bantla onardı ancak bunu ilk seferde başaramadılar. Toz yapışkan kısma anında yapışıyor, onu koparıyor ve birleştirilen parçalar tutmuyordu. Şu anda Apollo ve insansız misyonların deneyimlerini yüzlerce bilim insanı ve mucit uyarlamaya çalışıyor. Mühendisler tozun farklı yüzeylere yapışmasını önlemek ve zaten çökmüş parçacıkları temizlemek için çalışıyorlar. Son 50 yılda insanlık ya tozun yapışmasını engelleyecek ya da ona karşı dayanıklı olacak yeni malzemeler ve mekanizmalar geliştirdi.
Yeni ay giysisi tozun girmemesi için minimum sayıda fermuar, perçin ve düğmeyle tasarlanıyor. Malzemeler antistatik etki için bir bileşimle emprenye ediliyor. Aletler ve bazı makineler lotus etkisini taklit eden bir kimyasalla işleniyor. Kir yüzeyde kayar gibi olacak. Etkinin ne kadar süreceği ve el aletlerinin ergonomisi üzerindeki etkisi henüz belirsiz. Zaten oluşmuş kirliliklerle mücadele etmek için titreşim yaratan ultrasonik bir cihaz kullanmayı planlıyorlar. Ay elektrik süpürgesi fikri 1991 yılında ortaya atılmıştı. Ancak gereksiz olduğu için uygulanmamıştı. 2021 yılında birkaç prototip var. Bunlardan biri NASA ile işbirliği programı kapsamında öğrenciler tarafından geliştiriliyor. Sürekli titreşimlerin işe yaramayacağı yerlerde bilim insanları küçük parçacıkları elektrik alanı yardımıyla itme önerisinde bulunuyor. Büyük parçacıklarsa tam tersine özel yakalayıcılara çekilecek ve orada toplanacak. Bu tür teknolojiler toz birikimini önlemenin ve diğer yöntemlerle kirleri temizlemenin zor olduğu, dönen parçalara sahip ay araçları ve diğer cihazlarda kullanılır. Mürettebat, ekipmanın ağırlığı ve onarıma uygunluk konusundaki katı sınırlamalara uymak zorunda oldukları için çok fazla alet ve yedek parça alamayacak. Bu nedenle dayanıklılık ve hafiflik arasında bir denge sağlamak önemlidir. SLS roketinin Artemis misyonunun uçuşlarının planlandığı roketin taşıma kapasitesi göreve bağlı olarak 27 ila 46 ton arasında değişiyor. 1970'lerde Saturn V roketi 48 tona kadar taşıyabiliyordu. Ayrıca uydunun koruyucu bir atmosferi olmadığı için güneş ışığı ek zorluklar yaratıyor. Sıcaklık gece -173 santigrat dereceden güneşli noktada artı 127 santigrat dereceye kadar değişiyor. Yaklaşık 14 gün boyunca ay yüzeyi parlak güneş ışınlarının doğrudan etkisine maruz kaldığında kaynıyor ve kabarıyor. Sonraki 14 günse tamamen karanlıkta geçiyor. Bu da ayı evrendeki en soğuk yerlerden biri yapıyor. Bunu göz önünde bulundurarak NASA astronotlara haftalarca süren uzun gecelerde elektrik sağlayabilecek ve Mars'ta uygulanabilir bir enerji dağıtım sistemi geliştiriyor. Eğer insanlar ay yüzeyinde uzun süre kalmayı ve sürekli yaşam alanları inşa etmeyi planlıyorlarsa, mühendisler daha şimdiden yeryüzünde gelecekteki kolonistleri bekleyen tüm tehlikeleri düşünmeli. Çünkü insanoğlu için Ay'dan daha acımasız ve daha sert bir yaşam yeri yok. Yine de dünyaya bu kadar yakın olduğundan uzay ortamını fethetmeyi öğrenmek için daha iyi bir yerde yok.
Pandora TR kanalımızda Ay'ı konuştuğumuz bu videomuzun da sonuna geldik. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ihmal etmezseniz ve videolarımıza da güzel yorumlar eklerseniz mutlu oluruz. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.